Arsa satın alırken dikkat edilmesi gereken püf noktalar. Arsa alırken dikkat edilmesi gereken bir takım noktalar var ve onlardan bazıları. Kesinlik birinci derece tarım arazisi olan yerlerden uzak durun. Orası sittin sene imara açılmaz. Su havzalarından birinci derece dere koruma programında olan yerlerden uzak durun. Yatırımınız elinizde patlar. Sanayi bölgelerinin 15 kilometre çapındaki yerlerden yer almaya çalışın. Mutlaka prim yapar. Yerleşim yerlerinin 15-20 kilometre çapındaki yerlerden toprak alabilirsiniz. Burada aklıma şu geldi. Dünyadaki bütün şehirler batıya doğru ilerlermiş. Yahudiler eskiden beri şehirlerin 20 kilometre batısından arazi alırlarmış ve 20 sene sonra şehrin göbeğinde arsa sahibi olurlarmış. Yatırım yapmayı düşündüğünüz bölgenin iş imkanlarını, yıllık nüfus artış oranlarını, göç alıp almadığını kontrol edin. Bu size yatırımınızın geleceği hakkında bilgi verecektir. Emlakçılara kesinlikle güvenmeyin. Gerekli araştırmayı kendiniz yapın. Almayı düşündüğünüz yerin tapu fotokopisiyle belediyelerin imar müdürlüklerine gidip bilgi alabilirsiniz. Ana yollara, eğitim kurumlarına, bağlantı yollarına yakın arazilere yatırım yapın. İmarlı arsa alacaksanız merkezi yerlerden değil, yeni imara açılmış ama altyapı çalışmaları bitmemiş, henüz müteahhitlerin görmediği bölgelerden alın. Yapılaşma başlayınca kat karşılığı verip ev ve dükkanlara sahip olabilirsiniz. Satın alacağınız yerin tapusunu mutlaka görün ve TKGM üzerinden tapuda yazan ada parsel numaralarıyla sorgulamanızı mutlaka yapın. Çünkü size gösterdikleri yerle sattıkları yer farklı olabilir. Mal sahibinden ya da emlakçınızdan takyidat belgesini mutlaka isteyin. Bu belge size yer üzerinde haciz, şerh vesaire olup olmadığının bilgisini verir. Belediyeden alınan temiz kağıdı ile takyidat belgesi farklı şeylerdir. Bu belge tapudan alınır. Üstünde yüksek gerilim hattı, altında doğalgaz hattı olan yerlerden uzak durun. Mümkün olduğunca tapuya giderken yanınızda nakit götürmeyin. Mal sahibini ikna edip bloke çekle ödeme yapmaya çalışın. Yeni videoda görüşmek üzere.